İnsanlar neden bazı şeyleri anlamakta zorlanır? İnsan zihni, düşündüğümüzden çok daha karmaşık ve aynı zamanda kırılgan bir mekanizmadır. Bir insanın bir fikri, bir gerçeği ya da bir olguyu anlamakta zorlanmasının nedeni çoğu zaman zihinsel kapasite değildir, inandığı şeylerle çatışmasıdır. Çünkü inanç kelimesi sadece dini bir kavram değildir. Bir insana, bir duyguya, bir düşünceye, bir hayat tarzına, hatta kendi geçmişine bile inanç duyabiliriz. Ve yeni bir bilgi, bu inancın duvarına çarptığı anda zihin bir savunma mekanizması geliştirir. İnancı sarsılan kişi, gerçeğe yaklaşmak yerine onu inkar etmeye başlar. Çünkü inkar, değişmekten daha kolaydır. Bu nedenle bir insana bilimsel bir gerçeği kanıtlarıyla sunsan bile, eğer bu gerçek onun içsel inanç sistemine tersse, reddeder. Sadece reddetmekte kalmaz, karşı çıkar, karalar, küçümser, hatta saldırır. Bu zihin yapısında gelişim, sadece kişinin kendi inandığı şeyin sınırları içinde mümkündür. O sınırın dışına çıkınca, bir duvarla karşılaşır. Ben buna inanmıyorum. Aslında sorun zeka eksikliği değil. Esnek düşünememe, inanç çatışması ve psikolojik savunmadır. Bu yüzden bazı insanlar yeni fikirlere açıktır, bazıları ise gözlerinin önünde duran şeye bile kapalıdır. Gerçek şu ki, insanın anlamasını engelleyen şey bilgi değil. Kendi inancının oluşturduğu görünmez zincirlerdir.